Herkese yeni bir videodan, Farming 22'den selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün kendi mekanımızdayız. Kendi hatta ağaç evimdeyim. Şöyle dışarı çıkalım. Bugün buradayız. Burada video çekeceğim. Hem özlemiştim zaten. Şöyle yavaş yavaş aşağı inelim. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Şöyle bir aşağı atlayayım. Bugün buradayız. Ne yapacağız? Her zamanki çiftlik işleri ama önce mısır şey yapmam, sılaj yapmam lazım. Şeyde bitmişti en son. Şöyle gidelim hatta. Ulan bol oksijen adamı çarpıyor. Neyse. Sirodaki sılaj bitmişti. Mısır sılajı. Onun için mısır sılajı yapacağız. Hayvanların temelesini yapıp vereceğim. Birkaç yere satacağım malzemeler var. Onları toplayıp satacağım. Böyle. Buraya da dökmüşük biraz. Burada az bir şey kalmış zaten. 2,5 ton falan. Bitti sayılır yani. Tabi ahırın önünde var da. Bu mısır hasatı fermente falan olana kadar, oraya götürene kadar yeter bana. Evet, gidelim. Önce şunu bir abiye verelim. Bu ortayı yine ekmemiş herhalde. Şunu çalıştırsın. Başlasın bu sılaca. Biz de şöyle yukarı doğru gidelim. Bir şey yapalım. TMR yapalım. Lan git git bitmiyor. Bak yine burayı harbiden ekmemiş ya. Burada var bir şey. Neyse. Bugün biraz durgunum. Kusura bakmayın bu yüzden dolayı. Bugün durgunum. Bizim horoz ötüyor her zaman sus. La seni keseyim ha. Neyse. Şöyle biz başlayalım ufaktan. Bu durgunluk için de kusura bakmayın. Ne bileyim, oluyor arada bana öyle. Bizimkiler de sunucuda. Cumhur, Burak abi, Tolga abi falan. Buradan da onlara selam olsun. Evet. Çok durgunum bugün ya. Bilmiyorum neden. Kafam bir yere takılık herhalde. Takılmış yani. Kafayı çok takan birisiyim. İyi bir özellik değil ama. Yavaş yavaş.
Kaç tane attım ben? Kaç tane attım? Hadi bir tane daha atayım, sıkıntı olmaz inşallah. Evet, inşallah sizlerin hayatınızda her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bu kaç oldu? 3 mü oldu lan? Neyse yeter bu kadar da. Ben şu şeyi takayım, çatalı. Balya çatalı. Buralarda iyice daralaştı ha. Yavaş yavaş. İçeriden zaten bir şey gözükmüyor. Şuradan şöyle döneyim. Lan domuzlar. Sizi kaldıracağım. Hiç sevmedim sizi. Şöyle balya çatalını takalım. Ama önce şu traktörü bir yerleştireyim. Ne kadar olmuş? 9200. Şöyle balyaları da attık mı? Sıkıntı kalmaz herhalde. Şöyle dursun, istop edelim. Ayarını kaçırmayalım da. TBR'nin. Sonra uğraştım aslında. Evet, bu şuradaki balya diyorum. Balları da alacağım. O giysileri götürürken. Allah. Kırdık kırdık. Lan nereye takıldı bu? Tamam. Evet. Bugün durgunum tekrardan, kusura bakmayın. Lan salsana beni. Lan öyle olmaz oğlum. Öyle olmaz. Dur. Lan biz bunu biraz biraz vermiyor muyduk? Eyvah. Hep gitti içeri. İnşallah sıkıntı olmaz. Hatta bir bakayım şunun ayarına. Ben hep yarım yarım veriyordum. 17 12. Ha. Aslında oluyormuş ha. 4 mü attım? 4, yani bu kovaya göre değişiyor da 4 kova attım. Silaj 4 kova silaj attım. Bir tane kuru çim balyası. Ha, geri kalan da saman. Bakalım ne kadar alırsa. Tam oluyormuş öyle. Lan ben eskiden boşuna uğraşıyormuşum ha. Dur da ay tam gitme.
Neyse. Siz görmediniz. Ben onu olağanüstü güçlerimle alayım hemen onu. Yok yok. Bismillah. Allahu Ekber. Hah. Bu kesinlikle doğal bir gücüm ha. Yok. Süper güç modunu açtın. Oradan balyayı aldın, yok. Öyle bir şey yok. Bu benim kendi gücüm ha. Şöyle dursun. Tamamdır. Heh. Şunu hemen kenara çekelim. Bak bizim şey ne yaptı acaba? Mısırcı. Buradaki silaj bayağı yeter bana. Siloya götürüp fermente edilene kadar. Aman aman. Kırmayalım bir tarafları. Bunu da tersten dökelim. Zaten bizim düz işimiz olmaz. Lan çıkır. Tamam, bunu döktük. Bunu bitince çıkartalım. Traktör lazım olur. Yardımcı el tankı dolu. Lan! İşte lan biz lan dur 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 dur. Ana! Abi hayır. Ya biz silaj <laughs> yapacaktık. Ben biçerdöveremedim burayı. Abi bir kere de düzgün işim olsun. Şaka gibi. <laughs> Ben ne yapayım mısırı? Ben silaj alacaktım buradan. Ya bayağı da almış ya. Bitirmiş ya. Ula durgunuk durgunuk dedik de bu kadar da değil ya. Kafam takılı bir yere takılmış yani. Abi şaka gibi. Ne silaj yapmışım ama. Ulan ben burayı silaj makinesiyle yapacaktım. Abi olamaz bu kadar da ya. Bitmiş, az bir şey kalmış.
Abi dedim. Aha burada dedim. Bizim düz işimiz olmaz diye. Vay arkadaş. Ya çok da yapmış ya. Nasıl lan biçer döverle sılaj mı olur? Ulan Erdal, ulan Erdal. Neyse şunu takayım da. Ya mağaza da çok uzak. Şimdi gidip sılaj makinesi getirmem lazım benim. Abi inanılır gibi değil ya. Şuradan çıkalım. Abi ben de diyorum şu romorkla güzel bir sılaj videosu çekerim. Romork kaç ton alıyordu bu? 23 ton alıyor filan cart curt. Abi biçere vermişim mısırı sılaj yapıyorum sanıyorum ya. Tövbe estağfurullah. Abi ortaya mı gelmiş bu? Ya çok az kalmış ya. Neyse ben bir sılaj makinesi kiralayıp geleyim. O zaman devam ederiz dostlar. Kusura bakmayın. Gülmeyin daha. Kafam dalgın. Evet arkadaşlar. Gittim. Uzun yollardan gittim geldim gittim geldim. Abi tarlanın yarısı gitmiş ya. Ya yapacak bir şey yok. Biçerdöverle sılaj yapan tek insan olarak tarihe geçmişimdir. Geliyorum hemen. İnşallah bu doğrudur. Doğru değil mi lan? Tövbe estağfurullah. Gelsene dayı la. Gelsene abi. İlla kasayı görmen mi lazım? Ey gösterelim. Hadi bakayım. Dur kaç ayarlayalım bunu? Ya abi. Nasıl böyle bir hata yapabilirim? Neyse yapacak bir şey yok. Tarlanın yarısı gitmiş be.
Ah ah. Neyse sıkıntı yok. Dön bakalım dayı oğlum. Yarıdan başlama ha. En başa gel. Aynen aynen ha. Dönder boruyu. Ah ah. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle olsun bugün de bu videoda. Niye gelmiyor lan? Köpek mi çıktı önüne? Vay be. Neyse dolmuş. Ya dolmuş zaten. Gidelim. Boşaltalım bakalım. Burada ortada boş bir alan var. Nerede? Aha çok dalgınım bugün ya. Vay. Abi hiçbir şey. Şu tümsekten mi oldu o hareket ya? Allah Allah. Neyse gidelim bakalım. En sona dökmeyeceğim ki. Biraz kalmış orada. Karışmasın sonra. Hatta bu sefer böyle dökelim. Ben ters gelmişim. İyi ki de gelmişim. Şöyle. Tamam. Biraz daha gidelim. Hızını 5 yapsak olur mu? Ne demek gerçekleşmez? Bunlar var diye mi? Dayıoğlu saçmalama. Ha. İyi. Ben burayı bir temizleyip geliyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Orayı güzel bir kova aldım gittim. Şöyle biraz geri gelelim. Evet. Şöyle biraz daha geri gelelim. Kaçta? 5'te. İnşallah olur.
Tamam daha yetiyormuş zaten. Ulan şu oyunu direkt seninle oynamak nasıl olur acaba ya? Hissiyatın nasıldır acaba lan? Bırak klavyeyle oyna Erdal, sen önüne bak. Bugün ne yaptığını belli değil. İçeride öyle sılaj yapıyorsun ya. Tövbe estağfurullah. Gel. Abi dök, döneceğim ben de, hadi gel. Geç geç geç, korkma geç. Geç abi geç geç. <clears throat> Şöyle bir sefer daha gidip geleyim. Bir sefer daha. Ya abicim. Bunaldım ha. Abicim şurada dönüp de gitseydin daha iyi olmaz mıydı? Ya, ne yaparsan yap ya. Peşine geliyor ama ne yaparsan yap. Manyak ya. Abicim. Delirtmeyin adamı. Buradan bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. <clears throat> Adam gibi yapay zeka yapın. Parmağında oynatıyor adam bizi ya. Hadi yürü git. Tövbe estağfurullah. Git kardeşim git ya. Tarlanın ortasından giriyor bu nasıl işçi ya. Tövbe estağfurullah. Kim bu? Tam göremiyorum. Atletti dayı. Sen bu biçerim işin sonunda paranı alacaksın ya. Heh. O zaman görüşürüz dayı seninle. Yarım yamalak iş yapıyorsun ya. Çıkışta konuşuruz seninle. Evet, şöyle bir sıra daha gidelim arkadaşlar. Videoyu durdururum. Bu işlerin bitiminde tekrar görüşürüz inşallah. Sıkıntı olmazsa. Ben şimdi mısırları çiğneyeceğim dayı. Hı? Bunun zararını kim verecek? Hı? Zaten mısırın yarısı içeride kaldı. Bunun hesabını kim verecek? Ah ah. Yürü git.
Ben böyle bir silaj videosu görmedim. Arkadaşlar ben bugün nasıl silaj yapılmaz videosu çekiyordum. Her şey planlı, projeliydi. Heh. Her şey planlıydı. Yani yok canım, biçerle de silaj yapacak değilik ya. Planlıydı onlar hep. Dayı dön de işimize bakalım. Dayıcım. Dedi dayı inşallah bir daha sen gelirsin. Şurada bir işçiye vereyim. Atlet dayı gelene kadar işçiye vereceğim. Olmaz. Olmaz. Bayana el kalkmaz. Kadınlara el kalkmaz abi. Bunu erkek mi yok? Heh. Şimdi yedim seni. Şu silaj bir bitsin. Şöyle göstereceğim sana. Yürü git. Manyak. Yani döveceğim atleti. Evet. Çok değişik video oluyor. Hayretler içindeyim. Dışarıda silaj yaptık. Aynen. Güzel güzel. Yapıyoruz bu sporu ya. Bak şu ekranda çalış, çalış durun la. Ha dolmuş. Kardeşim dolmuş. Kasa dolmuş. Araba dolmamış. Dur da. Tövbe estağfurullah. Lan elimden gelse işçiyle kavga edeceğim ha. Şunu da boşaltayım da. Gerisini ben videoyu durdurup yaparız. Hatta buradan gidelim artık. Öbür olmadığı için. Ay maşallah. Bunu da şöyle eşitleyelim böyle. Buluşturalım ortada. Şöyle biraz gidelim. Tamam. Eşya alalım. Lan dur. Heh. Yanlış yaptıydık az daha. Buluşamadılar. Orta boşluk kaldı. Neyse sıkıntı yok. Neyse ben şu sılajı bir bitireyim. O zaman geliyorum arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Son sıraya gidiyoruz arkadaşlar. Ona da gidip direkt dökeyim. Sen bir yere kaybolma. Sakın bir yere kaybolma. Seninle işimiz var.
Burada beni bekle. Kaçamaz. Ben seni yakalarım. Ben şunu şöyle götüreyim. Oraya götüreyim de. Sen kaçamazsın burada. Götüreyim. Dökerken gelirim arkadaşlar. Şöyle bir içeri girelim. Bunu da dökelim artık. Burayı ben videodan sonra hallederim zaten. Ne kadar olmuş ki? 60, 70 ton. Yeter. Yapacak bir şey yok. Video dışında ben burayı hallederim. Şimdi. Önce şu mısırı alayım. Bari bir işe yarasın. Ya şurayı bıraktıydı. Burası kalmış. Orayı ben hallederim. O kurtulduğunu sanıyor. Neyse. Lan bu makine çalışıyormuş yok lan. Vallahi çalışıyormuş. Neyse. Şu mısırı domuzlara vereyim. İşçi abimize bir hesap soralım. Sonra videoya ve sizlere veda ederiz. Çok otantik bir video oluyor. Sen de yani biçer olarak tarihe geçtin. Sılaj biçer döver. Sılaj biçer döver oldun sen. İstemedelim. Ettik değil mi? Hadi şunu hınzırlara dökelim. O işçi abimizi şurada denemek için buluruz. Bulunca da hesabını sorarız ha. Şunlara bak. Şimdi kaldıracağım bunları ya. Bunu istemezsek devam etmiyormuş. Ulan. Dök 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 dök. Buga mı girdi? Lan. Abicim. Bir düz işte beni bulsun. Ne olur ya. Tövbe estağfurullah ya. Şimdi ne oldu burada? Ya bu domuzlar doldu mu? Bakacağım. Nerede o hınzırlar? Boş. Bunu niye yere döktün? Neyse. Şimdi başka birisiyle randevum var. Seninle de sonra görüşeceğim. Yavrum. Yok yok yok. Bitti bitti. Soracağım sana.
Şöyle önce bir atletli abimizi bulmamız lazım. Sen değil, sen değil. Lan arada kendimi karıştırdım ha. Az kaldı. Heh. Gel bakayım beri sen. Gel gel gel. Sen gözlükleri takmış kime şekil yapıyor? Hı? Ben sana yapacağımı biliyorum. Gel şöyle. Ha ha. Hatta dur dur. Güzel fikir. Hah. Sen böyle biç. Hadi. Aa. Sakın kusma makine ya, benim değil. Vallahi seni düveller. Helal olsun be. Yapıyorsun bu işi, sporu dayıoğlu. Gel bereye, kaçma. Sen beni niye tarladan götürdün ha? Hı? Aferin. İyi iyi maşallah. Sen tecrübelisin bu işte. Bitti mi? Hah. Bekle şimdi. Çapalama, bekle. Bekle. Yavaş yavaş hop, kaçamazsın. Kaçamazsın. Haydi. Defol git, makineyi de götür. Bir daha buradan geçtiğini görmeyeyim. Döverim seni. Yürü git. Manyak. Yürü. Öbür tarafta evinin yolu. Yürü. Deli Necmi. Yürü. Görmeyeyim seni bir daha burada. İstemedi araba, rahatsız oluyorum diye çekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün kendi yerimizdeydik. Kafamız biraz, biraz değil, bayağı bir dumanlıymış anlaşılan. Biçerle silaj yaptığımıza göre hatalarımız, eksiklerimiz olduysa kusura bakmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere.